Bugün e, bu çok e, önemli süreçte e, saygıdeğer e, İYİ Parti Genel Başkanı e, Meral Akşener hanımefendiyi çok kıymetli Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş Beyefendi ile ziyaret ettik. Bugün e, bu ziyaretimizi e, değerli Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu e, bilgisiyle e, gerçekleştiriyoruz. E, Biz e, Türkiye'mizin özellikle e, depremle birlikte yaşadığı zor günlerde e, ve milletimizin, memleketimizin geleceği açısından e, Altılı Masa'nın e, stratejisinin, varlığının çok önemli olduğunun bilincindeyiz. E, Bu önemine binaen e, buradayız. Saygıdeğer Genel Başkanımızla duygularımızı paylaştık.
Bizler Millet İttifakı'nın belediye başkanlarıyız. Masada yaşanan bu olayları seyretme imkanımız yok. Çünkü hep birlikte bir araya geldik ve Ankara, İstanbul gibi birçok büyük şehri kazandık. Önümüzde seçim var. Milletimizin ayrılığa tahammülü yok. Böyle bir deprem felaketinden sonra bunu bu yaraları saracak şekilde tekrar bir araya gelinmesi arzusu halkımızın arzusu, bizden beklenen, biz de görev edindik. Bunu Sayın Genel Başkanımıza ilettik, değerlendirecekler. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.